Ulan bana Urfalı Abdü derler.
Ruşen Ağa lafı kesip attı. Sünnetsiz damat istemiyor.
Benim adım bitirin, söker söker dikerim.
O, çok tanınan fakat gerçekte kendisine dair çok az şey bildiğimiz bir karakter oyuncusu. İşte Türk sinemasının yumuşak kalpli çocuk ruhlu dev adamı Yadigar Ejder ve bilinmeyenleri. Yeşilçam'ın birçok filminde yer alan ve heybetli vücuduyla 7'den 70'e herkesin tanıdığı Yadigar Ejder'in gerçek ismi Adnan Ayberk. 1951 yılında Sivas'ta dünyaya geldi. 4 çocuklu bir ailenin en büyük çocuğuydu. İlkokul 3. sınıfa başladığı ilk günlerde okuldan kaçtı ve bir daha da okula gitmedi. Hareketli bir çocuktu ve sinemayı çok seviyordu. Sivas'taki bir sinemada çalışıyor, günlerce eve gelmiyordu. Sonrasında babasıyla beraber Almanya'ya gitti. 1968 yılında İstanbul'a geldi. Çok sevdiği sinema dünyasına girmek istiyordu. Bazı kaynaklarda Yılmaz Güney'in 1966 yılında çekilen filmi Eşref Paşalı ilk filmi olarak gözükmektedir. Ancak 68'de İstanbul'a geldiği bilinen oyuncunun ilk filminin 70'lerin başında olduğu yaygın kanıdır. Yadigar Ejder, filmdeki kahramanın izleyicinin gözünde büyümesi için dövülmesi gereken adamdı. Heybetli bedeniyle Türk sinemasının binlerce karesinde yer aldı. Emektar oyuncu sinemadaki asıl çıkışını ise Kemal Sunal'la oynadığı filmlerde yaptı. Kemal Sunal filmlerinin vazgeçilmez oyuncularındandı. Avanak Abdi filminde milyonların sevgisini kazandı ve sadece jön dayağı yiyen bir figüran olmaktan çıkmış ve filmde önemli yer tutan karakterleri canlandıran, afişlerde ismi yazan bir karakter oyuncusu olmuştu.
Bana Urfalı Abdü derler.
Özellikle Şark Bülbülü isimli filmde oynadığı mazlum karakteriyle hafızalara yer etti. Yadigar Ejder 200'ü aşkın filmde yardımcı rollerde yer alarak Türk sinemasının unutulmazlar arasına girdi. Onun için çalışma arkadaşlarının söylediğine göre sette her işe koşar, çay taşır, ışıkçılara yardım eder, küskünleri barıştırmak için uğraşır dururmuş hep. Sinemaya verdiği emekler dışında toplumsal olaylara karşı duyarlı ve her zaman dev cüssesiyle meydanlarda görebileceğimiz bir aktivistti. Fakat 1986 yılından sonra kendisine nedeninin bilinmediği bir ambargo uygulandı. Uzun süre hiçbir film teklifi gelmedi ve zor günler geçirmeye başladı. Hiçbir zaman bir evi olmayan oyuncu İstanbul'da hep ucuz otellerde kaldı ve dönem dönem kaldığı otellerde onu sevenlerin anlayışı sayesinde açıkta uyumaktan kurtulabildi.
Türk sinemasına ışık şefi olarak emek veren Kaya Sandık, Yadigar Ejder'in başına gelen bir olayı şu şekilde anlatıyor. Bir gün set bitmiş. Gece 1-2 gibi eve dönüyordum. Sokakta karşılaştım Yadigar'la. Otelden çıkardılar dedi. Borcunu ödeyemediği için atmışlar garibimi. Avanos sokakta Uğur Film'in deposu vardı. Işıkları, ekipmanları oradan alır oraya bırakırdık her gün. Oraya götürdüm. Yatacak bir yer ayarladım. Sonra bir aya yakın ışık deposunda yattı. Yeşilçam emektar oyuncusunun yıllarca Taksim Gezi Parkı'nda sokakta donarak öldüğü yazıldı. Ama olayın aslı bambaşka. Bir Yadigar Ejder kitabının yazarı Erhan Tuncer araştırmaları sonucu edindiği bilgileri şöyle aktarıyor. Yadigar Ejder'in Taksim Parkı'nda donarak öldüğü haberi gerçeği yansıtmıyor. Yadigar aslında 4 Mart 1991'de yemek yemek için girdiği bir lokantanın tuvaletinde beyin kanaması geçiriyor ve orada vefat ediyor. Cenazesini lokantanın önüne çıkarıyorlar. Onu orada gören insanlar da sokakta öldüğünü sanıyor. Bu kulaktan kulağa parkta donarak öldü oluyor. Çünkü işsiz kaldığı dönemlerde gününü o parkta geçiriyor. Aslında öldüğü dönem ambargoyu kırıp iş bulmaya başladığı bir dönem. Öldüğünde 40 yaşında. Çok genç ama ileri düzeyde şeker hastalığı ve yüksek tansiyonu var. Bir başka Yeşilçam emektarı Süheyl Eğriboz ise Yadigar Ejder'in ölüm sebebini şu şekilde anlatıyor. Bu adam içki içmez. Bir yere gidiyor, açılışa gidiyor, limonatasının içine vodka koyuyorlar. Gırgır geçecekler ya, biraz da Allah rahmet eylesin, çocuk zekalıydı. Limonata yerine içiyor. Galatasaray Kulübü'nün karşısında bir otel vardı. Ufacık bir otel. Tuvaleti alaturka, içkili de zaten. Oturuyor, kalkarken ayağa kayıyor. Kafasını karşıdaki duvara vuruyor. Bu işte ölüm sebebi. Beyin kanaması. Onu herkesin yardımına koşan altın kalpli bir zavallı olarak tanımlayan ve tıpkı onun gibi sinemamızın vefasızlığını en dramatik şekilde yaşayan Cem Erman'ın onunla ilgili şöyle bir anısı var. Yadigar'la bir gün parasızlıktan Taksim Parkı'nda oturuyoruz. Karnımız aç. Bir ekmek ve biraz kaşar peyniri alacak para çıktı ikimizden. Ucundan ucundan yedik. Hiç unutmam, çok sıkıntıdaydık. Yadigar çok sevdiğim bir arkadaştı fakat çok garip öldü. Öyle bir adam Türk sinemasına kolay kolay gelmez. Çok efendiydi, çok utangaçtı. Herkesin yardımına koşan altın kalpli bir zavallıydı. Nasıl bir Yılmaz Güney, bir Ayhan Işık gelmeyecekse bir Yadigar Ejder de gelmez.